Arkadaşlar selam. F M Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün Football Manager iki bin yirmi ikide kısa sürede size katkı sağlayabilecek, potansiyeli ve mevcut yeteneği yüksek bir o kadar da yetenekli oyuncuları göstereceğim. Bunların çoğunu kendi kariyerlerimde kullandım. Kendim deneyimledim, kendim test ettim yani oyuncuları. Hepsi gayet iyi performans sergiledi. Zaten göstereceğim oyuncuların bir kısmında kariyer geçmişlerinde göreceksiniz ki yönettiğim takım olan Galatasaray'ı aldım. Sıralama herhangi bir şekilde birinci ile beşinci arasında fark yok. Hepsi aynı, hani başarı sırasına göre bir sıra yapmadım. Toplamda üç ayrı video olacak. E, yirmi üç kişilik bir liste hazırladım. sekiz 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 böyle göstermeyi planlıyorum. Bu ilk partı. Bu dediğim gibi üç videodaki hepsi aynı performansı gösterdi benim için. Hepsi aynı seviyede. E, aralarına herhangi bir kıstas koymuyorum. Evet, ilk oyuncumuz benim Football Manager iki bin yirmi bir veya yirmiden beri sürekli olarak aldığım bir oyuncu kariyerlerimde. Yuriel Celi. Ee, inanılmaz fiziksel ve zihinsel özellikleri var. Fiziği de aynı şekilde çok iyi durumda. yüz elli altı potansiyel yeteneği, yüz kırk sekiz mevcut yeteneği var. Şu an iki bin yirmi beş yılındayız. Ee, bu oyuncuyu yanlış hatırlamıyorsam bir milyon euro civarı bir fiyata aldık. Al-, alabiliyoruz yani sene başında. Cantolao takımında. Düzeltiyorum, Manucci takımında ama, e, bu ara transfer döneminde başka bir takıma transfer oldu. O yüzden oyunda alamayabilirsiniz. O ilk sezonun bitmesini bekleyebilirsiniz. Pas on altı, serbest vuruş, korner, teknik on altı, özel yeteneği on altı. Yani bu oyuncuyu benim pek anlatmama gerek yok. Ee, bir kısmını zaten biliyorsunuzdur bu oyuncunun nasıl bir oyuncu olduğunu. Tek eksiği yanı sadece sol ayağını kullanabiliyor. Sağ ayağı zayıf görünüyor. Ama yani böyle bir oyuncuyu bir milyon euro civarında bir paraya alabilmek gerçekten büyük bir lüks. Sol kanat, sağ kanat, ofansif orta saha, merkez orta saha ve santrfor bölgesinde görev alabiliyor. Kariyer geçmişine baktığımız zaman Cantaloa'dan Manucci'ye, Manucci'den de dört yüz yirmi beş bin euro gibi bir fiyata Braga'ya gitmiş. Braga'da da iki sezondur as oynuyor. Bu sene yine başlayacak. Muhtemelen bu sene de as oynayacaktır. altı doksan dokuz ve yedi sıfır birlik ratingi var. Gayet, e, iyi bir performans sergilemiş. İkinci sırada Orkun Kökçü bulunuyor. Türkiye Ligi için inanılmaz biçilmiş bir kaftan bir oyuncu. E, şu anda Galatasaray'a almıştım ben gördüğünüz üzere. Burnley'de forma giyiyor. Kendisini sattık fazla maaş istediği için. Yani bütün özellikleri neredeyse her şeyi yapabiliyor oyuncu. Bitiriciliği on. Bir orta saha oyuncusu için gayet iyi. Yeterli diyeyim, iyi demeyeyim. Driblingi iyi. Korner. Özellikleri biraz yapabiliyor. Bir şeyi fazla yapamıyor ama bütün her şeyi belli bir seviyede yapabiliyor. Bu da çok iyi performans göstermesine neden oluyor. Şöyle kariyer geçmişlerini on iki buçuk milyon euroya almışız ama bunu bir tek bu save'imde başıma geldi. Diğer save'lerin hepsinde hep beş altı milyon euro civarını aldım. O yüzden on iki buçuğa aldanmayın. Zaten on iki buçuğa alıp on beş satmışız. Biraz kötü bir satış olmuş. Ama yani şurada görüyorsunuz ilk sezon altı doksan dokuz ortalama, ikinci sezon yedi otuz üç.
yirmi üç maç yedi gol altı asist. üçüncü sezonda prime dönemini yaşamış ve otuz maçta neredeyse double double yapıyor. Hatta yapmış double double. on bir gol on bir asist oynamış, yedi kırk üç ortalamayla. Sonra on beş milyon euroya fazla maaş istediği için ve sözleşmesinin sonuna geldiğimiz için yollarımızı ayırmak durumunda kalmışız. Dediğim gibi bu oyuncuyu Feyenoord'dan altı yedi beş o civarlardan o civarlara alabilirsiniz. yüz kırk yedi potansiyeliyle geliyor ama bu biraz dinamik bir potansiyel, hani oyunda değişiyor. Muhtemelen yüz kırk ile yüz altmış arasında bir potansiyelde çıkıyor ama tamamen random. Artık o sizin şansınıza kalmış. Evet, üçüncü oyuncumuz da Thiago Almada. Bu arkadaş yaklaşık Football Manager iki bin on dokuz veya on sekizden beri zaten Wonderkid olarak geçiyor ki zaten Wonderkid'lerin de hakkını veriyor. Şu dokuz potansiyel yetenek, yüz kırk dört mevcut yeteneği var iki bin yirmi beş yılında. İlk kontrol teknik, özel yetenek on altı, çevikliği on altı, çok iyi bir top sürücü, iyi bir pasör, uzaktan şutları gayet iyi ve iyi bitirici diyebiliriz bunu. Çünkü siz geliştirirseniz daha iyi olur. Zihinsel özellikleri gayet yeterli, cesareti düşük, çok önemli değil çünkü iki yönlü oynamayacak. Ofansif bir oyuncu olduğu zaman cesarete pek gerek duymaz. Liderliğe düşük. Dediğim gibi defansif oyuncu değil, ofansif bir oyuncu. Bunun ayağına topu vereceksiniz, o size skor katkısı yapacak ya da pas dağıtacak oyun kurucu olacak. İkisini de çok iyi şekilde yapabilir. Bunu yanlış anlamıyorsam, hatırlamıyorsam sekiz yetmiş beş gibi bir fiyatı falan almıştım ben kendi save'imde. Bu da Velez'e gitti. Velez'den Atlanta United'a gitmiş. Gerçek bir transfer olabilir. Bundan emin değilim. Eğer bu transfer gerçekleştiyse onu oradan buraya getirmek biraz zor olur. Ama gerçek bir transfer ise, oyunun kendi yaptığı bir transferse bunu direkt olarak kapabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Evet, dördüncü sırada Eyüp Aydın bulunuyor. Bayern Münih altyapısında yetişen bir oyuncu. Oyuna on yedi yaşında başlıyor. Burada potansiyel yeteneği çok düşük çıkmış. Genellikle yüz kırk ile yüz elli arasında değişiyor potansiyel yeteneği ve haliyle profili bir tık kötü. Fiziksel özellikle çok kötü. Tekniği fena değil. Ama ben bunu yaklaşık iki seviyemde aldım farklı takımlarda ve Türkiye Ligi için gerçekten çok iyi bir oyuncu. yüz otuz üç potansiyel yeteneğinin şu ankine bakmayın, dediğim gibi sizin save'inizde muhtemelen yüz kırk yüz elli arası bir şey çıkar. Çok daha hızlı gelişir. Top kapmasını e, antrenmanla geliştirebilirsiniz. Top kapma antrenmanı yok direkt ama defansif pozisyonlarda da geliştirince, örneğin iki yönlü orta saha dinamo gibi ya da defansif oyun savunma gibi rolleri öğretmeye çalıştığınız zaman top kapması haliyle gelişecektir. Pas özelliği gayet yeterli. Fizikselini zaten geliştireceksiniz. O genç oyuncunun olmazsa olmazı. Markajı düşük. Onun dışında ilk kontrol yeterli. Uzaktan şutu iyi. Zihinsel özellikleri kafi. Bunu ne yapabilirsiniz? Bayern Münih altyapısından ben yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk milyon euroya almıştım. Böyle kelepir bir fiyata kapatıp devamında Türkiye'de oynata oynata milli takım seçmesini sağlarsanız hem yabancı kontenjanından kurtulmuş olursunuz hem de iyi bir altı sekiz numara arası oyuncunuz olmuş olur yerli, yerli oyuncu bakımından. Kariyer istatistiklerinde zaten burada gördüğünüz gibi Bayern Münih, Bayern Münih'in takımında otuz dört maça çıkmış ikinci sezonunda. bir gol dört asist oynamış, altı yetmiş üç ortalama. Fena değil. Sonrasında bedelsiz olarak Werder Bremen'e gitmiş ve onun ikinci takımında daha iyi performans sergilemiş. Ama dediğim gibi, e, oyun yapay zekası çok iyi geliştiremiyor. Eğer siz kendi takımınızı alırsanız ve, e, antrenmanları yaptırırsanız gerçekten profili çok iyi olur ve size güzel katkılar sağlar. Evet, bir diğer oyuncumuz Matias Arezo. E, bu save'imde almıştım. Ki save'imde de aldım sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Gol makinesi. Çok kelepir fiyatlara kapatabiliyorsunuz. Ben bu save'imi biraz pahalıya aldım ve bu save'imde potansiyeli diğerlerine oranla daha düşük çıkmış. Normalde yüz kırk, yüz altmış beş ya da yüz altmış arası bir potansiyelde çıkıyor bu oyuncu. Kısa boyuna rağmen kafa vuruşu çok iyi. Radamel Falcao'yu düşünebilirsiniz bu konuda. Ve kısa boyuyla çok iyi, e, kafa vuruşları, çok net kafa vuruşları yapabiliyordu ama bununla çelişen zıplaması on. O kötü. Hızlanması ve hızı yeterli bir forvet oyuncusu için hız biraz geliştirilebilir. Bitiriciliği gayet yeterli. Şöyle gördüğünüz üzere zaten birçok özelliği iyi seviyede. Bir oyuncunun kararlılığının yüksek olması onun profilinin ne kadar renkli olacağını gösteriyor. Örneğin bu kararlılığı on olsaydı bu özelliklerin birçoğu şöyle beyaz renkli olacaktı. on ya da on bir civarında kalacaktı. Ama on sekiz olduğu için oyuncunun potansiyeli düşük olsa bile onun profili bir tık daha renkli görünüyor ve örnek vermek gerekirse yüz mevcut yeteneğindeki kararlılığı yirmi birinin performansıyla yüz mevcut yetenekteki kararlılık beş birinin verdiği performans bambaşka oluyor. Profilleri de bambaşka oluyor. O yüzden demem o ki kararlılık çok önemli. Oyuncuya dönecek olursak, e, biz pahalıya aldık biraz. iki bin yirmi iki yılında River Plate Montevideo'dan bir nokta altı milyon euroya Palmeiras'a gitmiş. Biz altı yetmiş beş alıp beşe satmışız yabancı kontenjanı yüzünden. Ve bir tık çok fazla regen var takımda ve Matias Arezo'dan vazgeçmem gerekiyordu. Ama benim takımda da ilk sezon gayet iyi bir performans sergilemiş. yirmi sekiz maçta on dört gol, beş asist, yedi on dokuz puan ortalaması. İkinci sezonda aynı şekilde on gol, dört asist. Neredeyse, e, iki maçta bir gol katkısı vermiş. Gayet yeterli performans aslında ama ben de kullanamadım biraz. Kanat ağırlıklı bir oyun oynatıyordum ve Matias'ı ortada, e, pivot santrfor olarak kullanıyordum. bir yetmiş boylu, e, pivot santrfor olur mu demeyin, olur. Onunla ilgili de taktik videoları da yakında gelecek. Hadi diğer oyuncuya geçelim. Evet, altıncı oyuncumuz Pablo Torre. Bunun için, e, save değiştirdim. Bu benim açtığım bu Football Manager iki bin yirmideki ilk save ve direkt olarak bu oyuncuyla karşılaşmıştım scout önerilenlerinden. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Boyu çok kısa, ona bir şey diyemem. Ama onun dışındaki teknik, zihinsel ve fizikseli gayet yeterli. Tek sıkıntısı güçsüz kısa boylu ve güçsüz olması önemli bir dezavantaj orta saha için. Ancak yani pas on altı, vizyon on yedi, teknik on altı, bir kontrol on altı mükemmel bir orta saha modeli.
E, çok ucuz fiyat almıştım. Racing Santander'in altyapısından yüz altmış bir potansiyelle çıkıyor. E, tahminimce bu rakam değişiyordur. yüz kırk yüz yetmiş arası falan bir şeydir. Dinamik bir potansiyele sahiptir. Ama gerçekten inanılmaz bir profil. Hemen şöyle kariyer istatistikleri dediğimde bedelsiz olarak, aa, bu benim save'im bug'da kalmıştı. Şuradan size göstereceğim hemen. Evet, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Pablo Torre iki milyon euroya gelmiş. Aynı zamanda bir önceki oyuncu Matias Arezo da iki milyon euroya gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bu save'de profil çok daha iyi ve Chelsea'ye gitmiş. Neyse. E, Pablo Torre nerede? Burada. Gördüğünüz gibi iki milyon euro gibi çok ucuz bir fiyata gelmiş ve inanılmaz bir profil. Gerçekten yirmi yaşında bu profile sahip olabilmek çok zor. Yani başka türlü ifade edemiyorum. Şu mevkiler muhtemelen yoktu. Ben çalıştırmıştım. Dediğim gibi ilk save olduğu için çok fazla hatırlayamıyorum. Ve aidiyet duygusu da on altı olması onun hani büyük bir takımın kolay kolay alamayacağı anlamına da gelebilir. İyi bir maaş verirseniz, çok yüksek olmasına gerek yok. Oyuncunun istediği miktara yakın bir maaş verirseniz muhtemelen Bayern Münih yerine sizin takımınızı seçecektir. Gerçekten çok iyi bir profil. Diğer oyuncuya geçebiliriz. Evet, yedinci oyuncumuz Tim Leibold. Ee, bu oyuncu genç bir oyuncu değil ama bu fiyata alabileceğiniz çok iyi bir oyuncu gerçekten. Şöyle göstereyim. Ee, dediğim gibi bu save bug'da kaldı. Aynı save'den devam ediyorum. Transfer geçmişten göstereceğim. Çok ucuz bir fiyat aldım. Zaten bir önceki ekranda görmüşsünüzdür muhtemelen. Yani yüz otuz iki potansiyeli var. Ee, oyun başladığında yirmi yedi yirmi sekiz yaşında falan ama hani acil bir sol beke ihtiyacınız varsa ve bu direkt katkı sağlayacak birini arıyorsanız Tim gerçekten bu işin adamı. On altı orta yapması bir bek için muazzam bir şey. Çalışkanlığı on yedi, top kapması on dört. Pası gayet yeterli. İlk kontrolü on bir. Çok önemli. Driblingi on iki. Driblingi on iki. Bu yeterli bir, yeterli bir puan. Uzun tacı on dört falan filan. Bunları önemsiyorsanız o da gerçekten çok iyi. Serbest vuruş kullanımı da on dört. yüz otuz civarında bir mevcut yetenek de geliyor. yüz otuz iki potansiyel yeteneği. Potansiyelin dibinde, şey, zirvesinde yani. Ancak dediğim gibi genç olmamasına rağmen gelip direkt olarak size katkı verebilir. Şöyle transfer geçmişine hemen gelelim. Onu da gördüğünüz gibi bir buçuk milyon euro gibi çok çok uygun bir fiyat almışız ve gerçekten de çok iyi bir performans sergilemiş. Evet, bu videomuzun son oyuncusu Joao Basso. Kendisi Brezilyalı bir seksen yedi boyunda stoper. Yani, ee, stoper demeye gerçekten bir şahit ister. Orta saha özellikleri var. Hatta bir forvet özellikleri bile var. Yani ön sesi on üç, topsuz alanı on iki, Bu direkt şey yani forvet özellikleri. Bitiriciliği on bir. Tamamen devşirme bir oyuncu. Defansif orta sahada gezileri, her şeyi oynayabilir. Orta sahada gezgin oyun kurucuyu bile oynayabilir. Ben stoperde kullanmıştım ama yere geldiğinde ön libero mevkisinde de gizli libero olarak kullanmıştım. Stoperde pasör, stoperde gerçekten iyi verimli verebiliyor. İyi verim veriyor. yüz otuz beş potansiyeli var. yüz yirmi beş mevcut yeteneği var. Oyun başladığında yirmi dört yirmi beş yaşlarında olacak. Gerçekten bu oyuncuyu almanız gerekiyor. Çok uygun fiyata almıştım. Şöyle hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi Joao Basso bir nokta üç milyon euro Arouca'dan gelmiş. İnanılmaz uygun fiyat. Bu profile bir nokta üç milyon euro neredeyse ilk sıranın ilkin videonun ilk başına söylediğim Yuriel Celi ile aynı neredeyse. Bu fiyata bu profili bulabilmek imkansız. Bu profilin aynısını direkt Avrupa'da potansiyeli yüz otuz beş yerine yüz altmış yüz yetmiş olsa bu profilin aynısını elli altmış milyon eurodan satarsınız en az. Gerçekten çok iyi bir profil ve yüzü özellikleri de gayet iyi. Tamamıyla komple bir oyuncu. Gelin koyun oynatın. Performans verdikten sonra iyi paralara satabilirsiniz. Ne kadar satmışız diye hemen bakıyorum. Şöyle bakalım. Arezo diyor. Basso'yu yedi yirmi beşe satmışız. Normalde muhtemelen pazarlık yapardım ama yabancı kuralı muhabbeti yüzünden. Gördüğünüz gibi çok fazla oyuncu sirküliza-, sirkülasyonu olmuş. Bir sürü yabancı oyuncuyla yollarımı ayırmışım. Normalde bir oyuncu bu profilin ederi Türkiye Ligi için bile en az on on beş milyon euro arası değişir. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Orada da sekiz tane oyuncuyu anlatacağım. Bu oyuncuları direkt olarak alıp oynayabilirsiniz. Videoyu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendi tavsiye ettiğiniz oyuncular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı tekrardan unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.